Evet, Amasya'dan merhaba sevgili silah sever arkadaşlar. Bugün İstanbul'dan iki tane kardeşimiz, aynı zamanda Amasyalı hemşerilerimiz. Telefonda görüşmüştük, WhatsApp'tan işte ne diyeyim YouTube'dan yazışmıştık. İki tüfek önerisi istediler. Bunlar iki tüfek arasında kaldık dediler. İki tüfek arasında kaldık deyince ben de bunları alabilirsiniz diye söyledim. Birisi Haki Siyah Impala Plus Cantilever 61. Birisi de yine yani karbon kaplı Impala Plus 61 namlu. Her ikisi de kinetik sistem. Her ikisi de altı noktadan kilitlemeli bir mekanizmaya sahip tüfekler. Bu tüfeklerin özellikleri 4140 delme çelik her ikisi de dipçik ve el kundakları sentetik malzemeden yapılmış. Sadece renkleri farklı. Yine her ikisi de altı noktadan kilitlemeli. Tam kantilever üzerlerinde şöyle nişangahlarında yeşil ve kırmızı olmak üzere iki renk hakim. Bunlar bu şekilde. Nurfet kardeşim hoş geldin Amasya'ya kardeşim. Memnun oldum. Mert kardeş sen de yaklaş. Mert'i tam alıyor mu? Heh. Şimdi kardeşlerimiz Amasyalılar birazdan köylerine gidecekler. Tanıştık, konuştuk, geldiler, aldılar. Ben hep söylüyorum, istediğiniz yerden alabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece size bilgi vermek amacıyla videolar çekiyorum. Firmalarla bir bağlantımız yok. Tüfeklerin hemen ağırlığında soruya bazı arkadaşlar madem tanıtıyor niye bir tartmıyorsun diyorlar. Hemen tartıyorum bakın. Bu tüfeğimiz 3 kilo 110 gram. Hemen bu tüfeğimiz 3 kilo 306 gram. Burada ne yaptık mesela? Hemen hafif olanı kardeşimize verdik. Nurfet'e pek gözümüz tutmadı. Bakın 61 santim, 61 santim, 115 santim, 114,5 santim. Yine 114,5 santim. 36 santimde tetik çekme mesafeleri var. 36,5 santim. Tüfeklerimiz bunlar. Impala Plus firması İstanbul'da üretim yapan bir firma arkadaşlar. İstanbul'da üretim yapıyor. Tüfekleri yine Browning gibi, XP, Winchester'lar gibi kuyruksuz bir namluya sahip. Namlular, bunun iki tüfeğin de namlusu 18.50 çapında genişliği, iç çapları mevcut. Uçlarında herhangi bir şok yok. Rampa tipi bir arpacık, yine floresan renginde kırmızı, yeşil Truglon'un bir ön kısmında birinci nişangah hattı, daha doğrusu gezde diyebiliriz. Şuradan nişan almak suretiyle burada niye bunu yapmışlar? İki yeşilin ortasından kırmızı hedefte daha net görüneceği için böyle bir şey tercih etmişler. Tüfeklerimiz bunlar. Her iki kardeşime, Nurfet ve Mert kardeşime hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Bizi ziyarete geldikleri için de kendilerine teşekkür ederim. Amasya'dan. Var mısın söyleyeceğin bir şey?
Bizim söyleyecek bir şeyimiz